Merhaba arkadaşlar, ben adım izzet Efe. yirmi dört saat oyuna hepiniz hoş geldiniz. E, hatırlıyorsanız en son burada kalmıştık. Ben video dışında ekinlerimizi topladım. Şimdi tekrar ekeceğim ekinlerimizi. Turpları da ekim arkadaşlar. Evet. Evet. Burayı da ekebilirsem. Evet, ektim. Bugün tam da akşam olmuş arkadaşlar. Ben video dışında bir zombi, bir örümcek, bir Ender abi öldürdüm. Yani Ender abilerimiz de bitti arkadaşlar. Örümcekten bir tane kaldı. Zombi şimdi bunu öldürürsem bitecek arkadaşlar. Evet, zombi de bitti arkadaşlar. İskeletten son üç tane iskelet öldürmemiz gerek. Allah! Allah. Dibimdeyken kaçtım. Köpeğim sen onları öldür, tamam mı? Ben mesela dur. Vazgeçtim. Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar e, vi, yani Minecraft dışında başka oyun videoları da çekmeye karar verdim. Onu da söyleyeyim. E, hangi oyunu şey yaparsa, hangi oyunu isterseniz onu yorumlarda yazın. En fazla hangi oyun isteniyorsa onu oynayacağım. Bugün hava çok güzel. Ben bugün en iyisi havuza gireyim. Uuu. Üstüm çok kötü. Ya yağmur yağacak vakti buldu ha. Canavarların hepsi şu an yaşıyor. Gelin gelin. Gelmek istiyorsanız. Ve birini öldürdük arkadaşlar. Allahu Ekber. Hayır kaç. Oo, uçtum. Ne iş lan? Tak. Ne iş oğlum sana? Evet. İskeletler de bitti arkadaşlar. Son ne kaldı? Onu bilmiyorum. Son ne kaldığını. Hoppala. Hoppala. Patla bakayım. Hoppala. Geriliyor arkadaşlar. Evet. Süper.
Galiba tam hepsini öldürememişiz. Slim slime gelecekmiş. Pardon, slim nereden çıktı? Slime gelecekmiş. Nether'dan önce. Nether kapısından önce slime gelecekmiş arkadaşlar. Slime öldürmemiz gerekiyormuş. Tam sekiz, yok sekiz nereden çıktı? dört tane slime öldürmemiz gerekiyormuş. Ondan sonra da şey kapı açılacakmış arkadaşlar. Arayacakmışız, kapı açılacakmış. Öb- öbür bölümde onu da şey yapacağım. Ama burada takılı kaldım ya. Çıkamıyorum, yardım edin. Ben böyle şöyle yapalım, durun. Kış kış. Bak kış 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 kış. Hepsini öldürdük. Bak iki tane şeyim kalmış zaten. Aa, bak bunlar da ölecek. Süper. Süper oldu arkadaşlar. Aa, dışarıda bir tane tavuk var, gördüm. Yok, o tavuk değilmiş lan, benim köpek. Oha! Boynunda tasma mı var bunun? Yok. Ben öyle gördüm. Ben şu köpeği serbest bırakacağım ya. Köpeği seviyorum çünkü ben. Stand. Gez lan hadi gez. Tırıp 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 tırıp. Evime mi girmek istiyorsun? Gel gir Azar. Girmek mi? Neredesin oğlum sen? Stand yap, sit. Dur, neredesin? Gel oğlum, koş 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 koş. Koş oğlum koş. Gelsene lan. Oğlum gelsene. Koş koş koş. Ay, köpekleri kemikle kendimize çekebiliyor muyuz? Bakın bir deneyeceğim. Gel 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 gel. Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Allah senin belanı vermesin. Gel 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 gel. Kemik var elimde, gel gel gel. Sen kemiği seversin hadi. Hadi. Lan geber lan. Geber. O zaman geber. Gebermek mi istiyorsun? Geber. Ben de dışarı çıkardım. Git lan hadi.
Bir akşam olsaydı uyuyacağım, yağmur dursun. Aa doğru ya, bunlar şey oluyordu değil mi? Geldi değil mi? Beni bırakamadın, gel. E gel içeri gel. İçeri gelmiyor. Nasıl bir şeysin oğlum sen? Hı, bak dışarıda ağlıyor. Şimdi bana duygu sömürüsü yapıyor dışarıda. Birazcık beklersen alacağım seni içeri. Kapının önünde herhalde. Nerede ya? Ama gitti. Gitti köpek gitti, ben onu. Heh, burada. Burada gel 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 gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Gel gel. Oraya mı kaç dedik ben sana? Kaç dedim ben sana, gel. Gel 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 gel. Kendimize çekemiyoruz bunu. Tavuklar geliyor da köpekler gelmiyor herhalde ya. Gel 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 gel. Koş hadi gel. Oğlum gelsene ya. Sinir ettin beni, gel. Evet gel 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 gel. Aferin sana, gel. Gel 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 gel. Ya hakkımın köküne kadar gel. Gel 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 gel. İçeri gel, içeri gel. İçeri gelsene oğlum, gel. Lan gel. Sit. Sit down. Sit. Sit down. Gel içeri. O zaman sit mi diyeyim sana? Sit. Yağmurdan mı ıslanmak istiyorsunuz? Gelin içeri gelin hadi. İçeri. Stand gel. Gelin içeri. Gelin hadi. Şu köpeği aslında dışarıda bırakmak istemiyorum. Hepsini bırakmak istiyorum ama. Sit, stand, sit, stand. Stand. Sit, stand. Lan kaçma lan. Gel sen gel hadi gel. Gel benim evime gel. Ha sen de mi ya? Sit. Sit. Sit down. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Ya yeter ya. Gelirsen gel. Gelmezsen umurumda değilsin ya. Gelmiyor mu? Tamam, cehennemin dibine kadar. Gelmezsen gelme. Abi geldi. Geldi. Geldi arkadaşlar. Mucize. Büyük mucize. Kaçma lan. Kaçma, kapı koyacağım oraya. Allah kahretmesin. Niye dışarı çıkardım ben onu? Allah kahretmesin. Bir ilk defa yanıma gelmişti. Hadi gel. Allah. <coughs> Gel, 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 gel. Sen mi geleceksin? Tamam sen gel hadi gel.
Öldü lan köpek. Öldü lan köpek. Köpek öldü lan. Sen mi gel bakayım yanıma? Gel. Gelmeyeceğim mi? Ama ben onu içeri sokmuştum. Aslında bak. Buradan böyle geçelim, hemen kaçacaktım. Buna vuracaktım ve kapıyı kapatacaktım hemen. Gel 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 gel. Gel gel gel. Kaç, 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 kaç. Ama hadi ya. Sinir ettin beni. Neyse arkadaşlar, bu videoyu buradan noktalayalım. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın. Gel lan.